Söz edilen şairler aşağıdaki edebi akımlardan hangisini benimsemiştir diye soruluyor. Sanatın bir form sorunu olduğunu ileri süren, iyi ve güzel şiir yazma gayesi edinen, kendilerine özgü özel imgeler düzeni kuran, özgün, yaratıcı olan bu imgeler dilin mantığına uygun dilin anlam alanını genişletip dile yeni olanaklar sunacak bir yapıya sahiptir diye belirtilen sanatçılar, saf şiir eğilimindeki sanatçılardır. Saf şiir eğilimindeki sanatçıların ilk örneği Ahmet Haşim, Yahya Kemal Beyatlı'dır. Sonrasında Yedi Meşaleciler, Cahit Sıtkı, Ahmet Hamdi Tanpınar gibi sanatçılar gelir. Ahmet Muhip Dıranas gibi sanatçılar gelir. Dolayısıyla burada bahsi geçen akım saf şiir, sembolizm akımıdır. Parnasizm duygu yükünün ağırlığından ziyade gerçekçilik vurgusu yapar. Sürrealizm bilinçaltının verilerinin dışa vurumu olarak değerlendirilir. Dadaizm kuralsızlık, naturalizm ise deneysel boyutta realizm olarak alınmalı. Doğru cevap B seçeneğidir. Hangisi söylenemez diye soruluyor. Dizelerimize baktığımız zaman burada zengin uyak olduğunu söyleyebiliriz. Varmış ağlarmıştaki mışlar redif olarak alalım. Arları tam uyak olarak alalım. Renk i ile ahenk i ile. Burada renk i ile ahenk i ile diyelim. İ'leler redif. Geriye kalan E, N, G'ler, şu yuvarlak için aldıklarımız E, N, G'ler zengin uyaktır. Varmışlar ve ağlarmışlar A'dır. Rengiyle B, ahengiyle B olduğu için çapraz uyak düzeninde kullanılmıştır. Renk i ile ahenk i ile i'leler rediftir diyebiliriz. Hafız herkesin aşina olduğu bir durum aktardığı için telmih sanatına bağlantı kurdurur. Telmih sanatı herhangi bir olayı hatırlatan, bir şahsı, bir önemli görülen bir durum hatırlatan bir ibaredir, işarettir. Baktığımız zaman şiirimizde imgeli bir söylem olduğunu da görmekteyiz. Hafızın kabri olan başta bir gül varmış. Her gün kanayan rengiyle bülbül ağaran vakte kadar ağlarmış diyor. Bülbülün ağlaması, hayal ettirmesi vesaire imgeli bir söylemin dış gerçekliğin sanatçının zihninde uyandırmış olduğu bir yansımanın işaretidir. Dolayısıyla imgeli bir söylemin bolca yer aldığını söyleyebiliriz bu şiirde. Doğru cevap E seçeneğidir. Dizelerle ilgili hangisi söylenemez diye sorulmakta. Ölüm asuda bir bahar ülkesidir rinde, gönlü her yerde bir buhurdan gibi yıllarca tüter ve serin selviler altında kalan kabrinde her gece bir gül açar, her gece bir bülbül öter demiş.
Ölümü bir bahar ülkesine benzetmiş şair. Buradan A'ya ulaşırız. Ses tekrarları yapıldığını görmekteyiz. L'lerin bakın ölüm, asude, bahar ülkesi, linde, gönlü yerde, buhurdan gibi yıllarca tüter. Ses tekrarları ahenk sağlandığını söyleyebiliriz. Rinde, kabrinde buna A diyelim. Tüter ve ötere B diyelim. Bu bir çapraz uyak düzenini doğrulamaktadır. Rinde, kabrinde, rint e, kabrinde, tüter, öter. Buradaki erler sadece erler. Geniş zaman ekidir, redif oluşturmuştur diyebiliriz. Tüt ve ötteki t'ler yarım kafiyedir diyebiliriz. Redif ve uyak vardır yani. Rinde ve kabrinde de rint, e, rinde, indeler zengin uyaktır. Hatta rindeler tunç uyaktır diyebiliriz iç içe geçtiği için. Burada duygu yükünün ağırlığı ölüm teması, ölüm temasının şairde uyandırmış olduğu izlenim yansıtılmakta. Pastoral şiirlerde kır, doğa, çoban yaşamına dönük bağlantılar kurulur. Böyle bir yapı olmadığı için buradaki servinin, bahar ülkesinin kullanılmasının, gülün açmasının kullanılmasının sebebi ölüm, ölümden duyulan sembolik bağlantıların ortaya konulması gereğidir. Bu nedenle pastoralden ziyade daha çok lirik bir şiirdir diyebiliriz. Doğru cevap E seçeneğidir. Saf şiir anlayışını benimseyen şairler için hangisi söylenemez diye soruluyor. Şiirin saf, soylu bir sanat olduğunu kabul ederler bu sanatçılar. Bireyselliğin ön plana çıktığını eserlerde söyleyebiliriz. İçsel ve bireysel yaklaşımlarla evrensel bir insan tecrübesinin dile getirildiğini söyleyebiliriz. Şiirin gayesi şiirdir, herhangi bir ideoloji değildir derler çünkü. Şiirin bir form sorunu olduğunu, dizeyi ve dili önemsediklerini söyleyebiliriz. Dile, ahenge, anlatıma önem verirler bu sanatçılar. Ve sembolist sanatçılardır bunlar. Parnasist akıma meyletmezler. Saf şiir sanatçıları parnasizme tepki duyarlar. Parnasizm dış gerçekliği olduğu gibi yansıtma gayesi güder. Bunlar ise dış gerçekliği olduğu gibi yansıtmazlar. İzlenimsel bağlantılar kurarlar. Doğru cevap E seçeneğidir. Hangisi saf şiir anlayışını yansıtmamaktadır diye soruluyor. Saf şiir anlayışında bireyselliğin ön plana çıkartıldığını, şiirin bir form sorunu olduğunu, ahenge önem verildiğini, imgeli bir söylem bağlantısı kurulduğunu unutmayalım. Gönlümde oturdum da hüzünlendim o yerde, sen neredesin ey sevgili, yaz günleri nerede? Bireysellik ön plana çıkartılmış. Dağlar ağarırken konuşmuştuk tepelerde, sen nerede, o fecrin ağaran dağları nerede? Devam şiir olduğunu görüyoruz zaten. Akşam güneş artık deniz ufkunda silindi, hülya gibi yalnız gezinenler köye indi. Ben kaldım uzaklarda, günün sesleri dindi, gönlümde hayalet gibi ben kaldım o yerde diyor. İçsel sıkıntılarının, içsel açmazlarının dışa vurulduğunu görmekteyiz. Duygusal bir eğilimle sembolik bağlantılar kurulduğunu görmekteyiz bu şiirlerde. Bunlar saf şiir anlayışını yansıtıyor diyebiliriz.
Ben bir Türk'üm, dinim cinsim uludur, sinem özüm ateş ile doludur derken Türkçülük düşüncesinin ön plana çıkarıldığını görmekteyiz. Türkçülük düşüncesi ideolojik bir yansımayı ortaya koyar. Saf şiirde ideoloji yoktur. Bu nedenle E seçeneği yansıtmıyor diyebiliriz. Doğru cevap E'dir. Boş bırakan yere hangisi getirilmelidir diye sorulmakta. Saf şiir akımı hakkında bilgi verildikten sonra her türlü eğilimin dışında tutup bağımsız kişilik olarak şiir yazmaya yönelmiştir diyor. Türk edebiyatında öz şiir eğilimini makalesiyle başlatmıştır diyor. Öz şiir eğilimini Ahmet Haşim başlatır. Ahmet Haşim Piyale isimli şiir kitabının ön sözünde şiir hakkında bazı mülahazalar isimli yazısında bu yapıyla ilgili görüşlerini aktarır. Fikret, Servet-i Fünun sanatçısıdır. Saf şiirle alakası yoktur. Yahya Kemal Beyatlı bağımsız bir sanatçıdır. Saf şiir temsilcisidir. Fakat bu yapının burada bahsedilen sanatçının o olduğunu söyleyemeyiz. Ziya Gökalp milli edebiyat sanatçısıdır. Saf şiirle alakası yoktur. Ömer Seyfettin milli edebiyatın başlangıcı olan Yeni Lisan makalesinin yazarıdır. Yine saf şiirle bağlantısı yoktur. İlk boşluğumuz Ahmet Haşim, ikincisine şiir hakkında bazı mülahazalar getirilmelidir. Doğru cevap A seçeneğidir. Söz edilen sanatçı hangisidir diye soruluyor. Şiirle ilgili görüşlerini anlaşılmak için yazılmaz, duyulmak için, hissedilmek için yazılır. Şiirde anlam aramak, et için bülbül öldürmektir diyerek açıklayan sanatçının Fecr-i Ati topluluğu sanatçısı olduğu belirtiliyor. Topluluk dağıldıktan sonra bağımsız olarak devam ettiği belirtiliyor ve hece ölçüsünü kullanmadığı belirtiliyor. Sanatçımız hece ölçüsünü köylü vezni olarak küçük görür ve kullanmaz. Bu sanatçımız Fecr-i Ati'nin en önemli sanatçısı, Fecr-i Ati şiir anlayışını devam ettiren sanatçı olan Ahmet Haşim'dir. Buradan cevaba ulaşmaktayız. Ahmet Haşim, Fecr-i Ati'nin kurucusu, saf şiir eğiliminin önderi olan bir sanatçıdır. Yahya Kemal Beyatlı bağımsız bir sanatçıdır. Yakup Kadri Karaosmanoğlu milli edebiyat sanatçısıdır. Tahsin Nahit tiyatro yazarıdır. Fecr-i Ati sanatçısıdır. Süleyman Nazif Servet-i Fünun sanatçısıdır. Doğru cevap C seçeneğidir. Dizelerle ilgili hangisi söylenemez diye soruluyor. Nazım biriminin ikiliklerle oluşturulduğu için beyit olduğunu görmekteyiz. Bestesidir bu, sesidir bu gibi gamlı, devamlı, derinden, kederinden her bir beytin kendi arasında uyaklı olduğunu, A, A, B, B olduğunu görmekteyiz. Bin yıldan uzun bir gecenin bestesidir bu, bin yıl sürecek zannedilen kar sesidir bu. Bir kuytu manastırda dualar gibi gamlı, yüzlerce ağızdan koro halinde devamlı diyor. Sanatlı bir söylem olduğunu söyleyebiliriz. Bireysellik vurgusu yapılmaya çalışılmış. Bestesidir bu, sesidir bu derken beste, bestesi idir bu, ses idir bular rediftir. Beste ve sesteki esler tam kafiyedir diyebiliriz. Redif ve uyak vardır diyebiliriz. İdir bular redif, geriye kalanlar kafiyedir.
Pastoral şiirlerde kır, doğa, çoban yaşamı ile ilgili bağlantılar kurulurken burada daha çok lirik bir yansıma ortaya konulmuş. Dolayısıyla bu da bizi pastoral şiirden ziyade lirik bir yansımaya götürmekte. E seçeneği söylenemez. Doğru cevap E'dir. Dizelerde altı çizili sözcükte aşağıdaki söz sanatlarından hangisi vardır diye soruluyor. Bir kuytu manastırda dualar gibi gamlı, yüzlerce ağızdan koro halinde devamlı. Ağız denilmiş burada. Ağızdan kastedilen şey bir kişidir. Dolayısıyla kişilerdir daha doğrusu. Parça söylenmiş, bütün kastedilmiştir. Dolayısıyla burada adaktarması yapılmıştır. Adaktarması yani mecazı mürsel yapılmıştır. Tenasüp uygun kelimelerin bir arada kullanılması, tecahülü arif bilmezden gelme sanatı, hüsnü talil bir olayının gerçek neden dışında daha estetik bir nedene bağlanması, tevriye bir sözü birden çok anlama gelecek şekilde kullanma sanatıdır. Doğru cevap adaktarması mecazı mürsel D seçeneğidir. Dizelerle ilgili hangisi söylenemez diye soruluyor. Gün bitti, ağaçta neşe söndü, yaprak ateş oldu, kuş da yakut. Yaprakla kuşun parıltısından havzın suyu erguvana döndü denilmiş. Burada kişileştirme, insan dışındaki varlıklara insana ait özellikler verme hususiyetinin olduğunu söyleyebiliriz. Ağaçta neşe sönmez, neşe insana özgü bir durum ağaca aktarılmıştır. İstiare benzetmenin bir alt dalıdır. Benzeyen veya benzetilenle yapılır. Yaprakla kuşun parıltısından havzın suyu erguvana döndü diyor. Gün bitti, ağaçta neşe söndü. Neşe sönen bir şeye benzetilmiş. Ne söner? Ateş söner. Neşe ateşe benzetilmiş diye bağlantı kurabiliriz. İstiare vardır diyebiliriz. Hüsnü talil peki bir olayın gerçek neden dışında daha estetik bir nedene bağlanması örneği var mıdır diye baktığımız zaman yaprakla kuşun parıltısından mı havuzun suyu erguvana döndü yoksa içine attığımız şeylerden ya da güneşin batmasından mı erguvana döndü? Erguvana dönmesi başka bir nedene bağlanmıştır. Hüsnü talil yapılmıştır diyebiliriz. Sembolik bir eğilimlerin bireysel vurgunun ortaya konulduğunu görmekteyiz. Saf şiire özgü bir söyleyiş olduğunu söyleyebiliriz şiirimizde. Söndü, yakut parıltısından döndü diyor. Söndü A diyelim, yakuta B diyelim, parıltısına C diyelim, döndüye A diyelim. Yani burada çapraz uyak düzeni ortaya konulmamış. Çapraz uyak düzeni A, B, A, B şeklindedir. Burada A, B, C, B şeklinde olduğu için D seçeneği söylenemez. Doğru cevap D'dir. Hangisi söylenemez? Bireysel bir şiir yapısı olduğunu görmekteyiz. Akşam kelimesi özellikle vurgulanan bir kelime. Canan diye bahsedilen şey büyük ihtimalle ay olmalı. Saf şiire özgü bir yapı olduğunu, sembolik bağlantılar, çağrışımsal kelimeler kullanıldığını görmekteyiz. Sema gizli bir örtü diyerek gökyüzünün semayı bir örtüye benzetmiş, istiare vardır diyebiliriz.
Canan ki gündüzleri gelmez diyor. Canan sevgili demektir. Burada gündüzleri gelmeyen, geceleri gelen şey nedir? Aydır. Canan denmiş, ay kastedilmiştir. İstiare yapılmıştır diyebiliriz. Redif kullanılmış mı peki? Derinde, yerinde, üzerinde derken derinde, d'ler rediftir. Derin, yerin ve üzerindeki inler, erinler kafiyedir diyebiliriz. Dil ağır değildir. Yabancı kelimeler, anlaşılmaz kelimeler kullanılmamıştır. E seçeneği söylenemez. Doğru cevap E'dir. Hangisinde bilgi yanlışı vardır diye sorulmakta. Saf şiir anlayışında estetik bir tavır ön planda değildir. Bu anlayıştaki şairler didaktik bilgiden uzak durup bir şey öğretmeyi değil, musikiyle ya da musikinin çağrıştırdığı, uyandırdığı imgelerle insanın estetik uygarlığını doyurmayı amaç edinirler. Kısacası bu şairler şiirde anlama fazla önem vermezler, anlaşılmak için değil, duyulmak, hissedilmek için yazarlar şiirlerini denilmiş. Zaten 2, 3, 4 ve 5. ifadelere baktığımız zaman estetik bir tavrın ön planda olduğunu anlıyoruz. Yani saf şiirde amaç estetik bir tavırdır. Ön planda değildir diyemeyiz. Doğru cevap A seçeneğidir.